İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Türkiye ’de adalete güveniyor musunuz? Kelime o kadar bir ağır kelime ki. Yani evet desem bazı yanlışlıklar var. Hayır desem e, bazı şeylere göz yummak istemiyor halk. E, tabii ki güvenmek zorundayız. Çünkü adalet bizim adaletimiz, değil mi? Türkiye bizim, vatan bizim. Biz bunu her şekliyle güvenmek de güvenemezsek biliyorsunuz başımıza neler geliyor. Ne diyelim yani?
Vallahi hiç güvenmiyoruz artık, görüyorsun. Ülkenin şeyini yani rezilliğini görüyorsunuz.
Güvenemiyorum maalesef.
Neden?
E, görüyoruz ortalığı. Yani.
Peki.
Güvenecek <laughs> bir durum gör- görmüyorum ben şu an.
Türkiye'deki adalete ne kadar güveniyorsunuz?
Türkiye'deki adalete işte elli elli.
Neden e?
İşte elli elli yani o kadar. Yani size bir şey mi oldu da böyle? Yok. Yani.
Siz?
Adalet iyi.
Güvenmiyorum.
Neden?
Bir adalet yok diyelim ya. Öyle diyelim.
Niye güvenelim ki? Adalet mi var Türkiye'de? Var mı?
Size soruyorum.
Yok. Güvenmiyorum.
Adalet var mı? Bak ben yararlandım ülke için. Nerede bu adalet? Zınk. Adamlar kendine bile bile ateş sıktılar bu ülkeden para almak için, bu vatanı satmak için. Ama bu, bu vatan için yararlandık. Yine aslanlar gibi yine yararlanırız.
Ne zaman yararlandınız?
Ama askerde. Anladın? Benim annem dört tane karakolun elbisesini yıkayıp ütüleyip çamaşır makinesi yokken götürüp karakollara dağıtıyordum. Ve o kadın şu an kanser hastası, devlet üç yüz dört yüz milyon para veriyor. Düşünün ya, yazık yani. Nerede bu adalet?
Türkiye'deki adalete güveniyor musunuz?
Yok, güvenmiyorum. Hiç güvenmiyorum. Adalet yok ki.
Adalet mi var ki güvenelim?
Var mı adalet?
Ee, Güveniyoruz.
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 Evet.
Ne kadar güveniyorsunuz peki?
Yani adalet derken...
Biz, biz çok güveniyoruz.
Yok, çok değil.
Neden?
Bilmiyorum yani haberlerden dolayı.
Güvenmiyorum.
Neden?
Çünkü adaletle ilgili e, okuduğum gazeteler olsun, farklı kaynaklar olsun sürekli bir e, yanlış kararlar, alınan yanlış kararların arkasından bunu haklı bulunan e, yorumlar gelmesi adaletle ilgili güvensizliği gösteriyor bende.
Asla.
Neden?
Para. Para olan güçlü, parasız olan güçsüz.
Türkiye'deki adalete güveniyor musunuz?
Bazen güveniyorum, bazen de olmuyor.
Hangi durumlarda güvenmiyorsunuz?
Valla o, onu ne ben şey, şey diyeyim söyleyeyim ne, ne siz şey deyin onu.
Aa, yorumsuz.
Hayır, güvenmiyorum. Ben bir Deniz Seki hayranıyım. Ee, çünkü niye güvenmiyorum? İki buçuk sene bunca yıl içeride yattı ve biz e, buna inanmıyoruz. Ve artık e, Türkiye'de adalet istiyoruz ama maalesef hiç adalet yok. Artı e, ben bir Atatürkçü olarak e, birçok şeye göz yumduk ama susmuyoruz.
Sorun mu bu yani?
Ben hiçbir yerde adalete güvenmiyorum.
Türkiye'deki adaletin e, güvenini sorgulamak tabii geçmişe de dayalı bir şey. Zamana, mekana göre adalet olmaz. Hepimize lazım diyoruz ama bugün için e, adalete güvenmek zorundayız. Bugün içinde bulunduğumuz şartlar kolay şartlar değil. E, biz bir darbe atlattık. Bu kavgaların hepsi bu darbe üzerine. E, darbecilerin yargılanması için de olsa şu an adaletin işleyişine karışmamak lazım.
Duruma göre değişiklik gösteriyor. Yani bazen güveniyorum, bazen çok da olmadığını düşünüyorum.
Aa, pek sanmıyorum. Güvendiğimi söyleyemem.
Neden?
Neden? Ee, yani aslında şahsi olarak düşündüğüm zaman eğitim, hani genç olduğum için eğitim ve iş alanı, alanında yani yetersiz görüyorum. Yani ne bileyim belki kendi hayal ettiğim yerde olmadığım için de olabilir. Hani bencilce davranmak da istemiyorum ama genel olarak güvenmiyorum, inanmıyorum. Adalet olduğuna inanmıyorum.
Hayır.
Neden?
Adalet yok ondan.
Adalete güven, adalet olmayınca bir şey olamaz.
Güvenmiyorum.
Neden?
E, görünüyor her şey meydanda. Yani tutuklananlar haklı mı tutuklanıyor, haksız mı tutuklanıyor? Atezi itizine karıştı diye büyükler bile söyledi kendileri.
Türkiye'deki adalete güveniyor musunuz?
Türkiye'deki adalete güveniyorum. Çünkü ben güveniyorum.
Güveniyorum.
Ne kadar?
Çok güveniyorum.
Kısmen.
Güveniyorum.
Ne kadar?
Çok güveniyorum.
Teşekkürler.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan olduktan sonra daha çok güveniyoruz.
Türkiye'deki adalete güvenmiyorum. Zamansız uzayıp giden adalet hiçbir zaman adalet değildir.
Adalete güvenmiyorum. Batıyoruz. Yani yavaş yavaş batıyoruz. Ne olacak bu halimiz? He? Ne olacak? Bilmiyorum ne olacak, batacağız. Yavaş yavaş batıyoruz.
Hayır, güvenmiyorum.
Neden?
Ee, neden? Çünkü e, bence çok değişiklik olması gerekiyor. Türkiye'de adalet diye bir kavram kalmadı. Öncelikle e, şu başkanlık sistemi denilen her neyse, yani Türkiye'de adaletsizliği sağlayan bir sistem geldi. Bu sistemin değişmesini umuyorum en kısa zamanda.
Güveniyoruz.
Ne kadar?
Çok güveniyoruz da siyasiler karışmasa. Türkiye'de on bir ay mı ne Şevket Kazan Adalet Bakanlığı yaptı. Gidin hangi hakime, savcıya sorarsanız sorun. O zaman yargı bağımsızdı. Yine aynı olacak.
Yani şimdi yönetenler de azar azar oraya gidiyor. Yargı bağımsız olacak ama yargıya dışarıdan siyasiler müdahale ederse birisi o tarafa çeker, birisi bu tarafa. Senin hakimin, benim savcım, FETÖ'nün hakimi, öyle yargıda bozuluyor. Yoksa şu anda düzeliyor. Çok da iyi oluyor. H S Y K'da düzeldi. Hakimler, savcılar da düzeldi. Yargıya güveniyorum. Ona güvenmeyip kime güveneceksin?